Kestik.
Biz bu kadar yapmış olamayız ya.
Vallahi yaptık.
Ya en azından Müfit abi yanımızdaymış.
Ya Müfit abi acaba buralarda sızmış olamaz mı ya?
Ya bu saate kadar Müfit abi mi kalır pavyonda? Ne yapacak?
Saçmalama. Hadi girelim de içeri, adamlara soralım, belki bir şey biliyorlardır.
Bu ne be? Ha, burada eğlenmiş olamayız herhalde değil mi arkadaşlar? Yani getire getire buraya mı getirdiniz? Ayrıca bir klaba bir bara falan götürseydiniz.
Pavyona biz de gelelim derken iyiydi ama.
Aa, sazana bak ya. Sanki hatırlıyorsun, Önder anlatmasa bilmeyeceksin.
Ya bırak.
Ay tamam. Bir, bir kesin.
Ya kimse yok mu? Kimse yok mu? Mekan boş mu?
Hayırdır kardeş? Ne vardı?
Şimdi biz bir abimize bakmıştık da, Müfit abimize. Buraya beraber girdik, onsuz çıktık. Yani buralarda falan sızmış. Niye bakıyorsun abi öyle?
Hiç utanmıyorsun değil mi?
Neden utanacağım ya? Müfit abi dansöz değil ki.
İhsan, Mahmut, Şevki, gelin lan buraya.
Merhaba.
Ee, şey yapalım o zaman. Daha sonra uğrarız.
Ha, biz bakarız.
Hele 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 hele.
<laughs> Ee, İhsan'cığım indir onu ya, indir. Vallahi bak şeytan doldurur değil mi? Ayrıca ayıp oluyor.
İhsan değil Şevki. Vallahi dün akşam hesabı takıp giderken hiç de ayıp olmuyordu Şebnem Hanım.
Şebnem Hanım mı? <laughs> Şebnem mi dedi?
Dedi vallahi dedi, duydum dedi. Tanışmışız daha önce.
Arkadaşlar, o silahları bir yerine koyalım isterseniz ha?
Ortamın ağır abisi sen misin?
Evet. Evet.
Benim. Ne olacak?
Hesabı sana ödettireceğiz. Belli ki para sende.
Öderiz. Ne kadar?
elli bin yeter.
Yok artık.
Arkadaşlar, geldik, yedik, içtik, iki çerez yedik. Tamam sekiz kişiydik eyvallah. Ama biz de buraların raconunu biliyoruz. elli bin nedir ya?
Vallahi onu inatlaşmadan düşünecektiniz kardeş.
<laughs> Biz mi yapmışız muhteşem Süleyman abi?
Ne oldu? Şaşırdın mı? Vallahi ben bu sefer hiç şaşırmadım.
Ada sahillerinde bekliyorum. Her zaman yollarını gözlüyorum. Seni senden güzelim istiyorum. Beni şad et şadiye başım için. Ada
Allah'ım şu güzelliğe bak, şu güzelliğe ulan. Keşke buraya erkek erkeğe gelseydik be.
Ne? Ha sonra da kadına kıza baksaydınız değil mi?
İyi de pavyonun olayı bu kızım. Ben yarım saattir bakıyorum bak. Allah!
Özgürcüğüm tatlım saçmalama ama.
Ya bir dakika, bu pavyonda kadının ne işi var?
Yürü be!
Ha hep öyle zaten değil mi? Oraya gitme, buraya gitme, orada ne işin var, burada ne işin var?
Yürü be yavrum! Arkandayım Şebnem!
Ayrıca arkadaşlar bu seksist davranışlarınız beni artık çok rahatsız etmeye başladı. Kadın pavyona gidemez, kadın tır kullanamaz, kadın baba olamaz. Ne ya? Tır da kullanırız, baba da oluruz biz.
Bir daha güzel konuştur. İki.
Koptu bu. Başlarda bir iyiydi de sonlara doğru bozdu sanki. Ama çok içti, içmiştir çok. Kesin.
Ya bir saniye, bir saniye, bir dakika, bir saniyesi. Şimdi güzeller güzeli sevgilim. Sana buradan bir soru yöneltmek istiyorum. Sen bu pavyon adabından ne anlarsın ki acaba?
Tabii ki anlarım oğlum.
Mis gibi leylaklar sararıp solmak üzere yapraklar. Bana mesken olunca topraklar.
Ha ha ha. Dur dur dur. Bana bak şimdi bak izle izle.
Merhaba.
Benden sanatçımıza bir şişe şampanya.
Pardon bakar mısın tatlış garson? Benden buradaki sanatçı hanımefendiye ve bütün ve üvertürsüne şeysine hepsine şampanya.
İyi azıcık öğrenmişsin. Garson! Bana benden sanatçıya gül böyle serpiştir. Hadi bakayım.
Her zaman yolları
İzle izle. Babayı abiyi izle. Adam nasıl olunur gör. Al.
Garson! Benden hanımefendi iki sepet gül.
Var.
O zaman...
Garson, benden kendisine orkide. Kes! Arkadaşlar, bu gece hepinize benden birer içki.
Garson! Sanatçının yanına dansöz!
Ya ne ya? Benim yüzümden olmuş olamaz herhalde. Bir şişe şampanya ne kadar ki Süleyman abi?
E beş bin.
Yok! Ben o beş binin üstüne üç bin lira eklerim, piyasadaki en kral çantayı alırım icabında.
Orkideleri yağdırırken öyle demiyormuşsun ama. Neyse, konumuza geri dönelim isterseniz. Müfit abi burada mı kardeşim?
E, tabii burada.
Ha, bak gördün mü, anlaşıyoruz işte. Hı.
Ay sonunda bulduk Müfit abiyi.
Bak tek parça değil mi? Ağzını yüzünü kırmadınız inşallah.
Her şey yerli yerinde. Ha, parayı ödemezseniz o zaman ne olur onu bilemem. Elli bini getirin, Müfit abinizi götürün.
Çok güzel.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Müfit sizinle gelmedi mi?
O Şebnem'le beraber.
Ha. E, bari telefonunu açsaydı. Kapalı telefonu.
Değil mi? Ya onu şey ben konuştum onu. Konuştum. Şeyden yapmış onu. Uğursuzluk getiriyormuş. O yüzden konuşmak istemiyor.
Aa. <laughs> Bu da nereden çıktı şimdi?
Biz de anlamadık ama sonuçta Müfit abiye saygı duymak lazım. Hani öyle uygun görmüşse.
Tam şebnemlik bir şey.
Zaten Şebnem'in fikriymiş bu.
Bir şey biliyorum da söylüyorum tabii. Neyse ne yapalım? Madem öyle istiyor. Sabredeceğiz, bekleyeceğiz.
Bak öyle şak deyince elli bin lira biz nereden bulacağız ya? Hayır ben diyorum ki mortgage'la ödeyelim. Ya da taksitlendirsek mi acaba ya? Ee, takside iki ay ileri atarız, böyle geriden geriden öderiz. Ya da şey mi yapsak? Ben size en kralından bir çek yazayım. En karşılıksız olanı hem de. Ya da senet de yapabiliriz ama ben hayatta imzalamam. Bu imzalasın. <laughs>
Tamam bir saniye lütfen. Esnafa esnaf konuşacağız. Ben esnafım, baharatçıyım bilirsiniz.
Heh.
Hı. Şimdi bizim bir durumumuz var. Bir düğünümüz var. Müfit abi alıp götürmemiz gerekiyor. Niye? Damat o.
Hmm, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Şimdi biz bu Müfit abiyi alalım. Bir koşu gidip evlendirelim. Ondan sonra ben size gelini de getireceğim.
Ne diyorsun?
Ya esnafa esnaf dedim ama müşteriler karışmasın. Getireceğim. İkisini beraber kapatırız. Kapıyı da kilitleriz. Sıkıcana da bağlarım, etlerini de bulkarız.
Ben sizi anladım. Sizin hesabı ödeme hiç mi hiç niyetiniz yok.
Aa, <laughs> öyle şey olur mu? Var, var tabii ki de durumumuz yok. Yani bize kadar bizim durumumuz. Ama paramız olunca getireceğiz, söz ya, söz.
Kızları alın.
Aa, Şevkicim, Şevket, Şevki. Bak bu sefer doğru söyledim değil mi? Bizi almayın, bizi almayın, bizi. Niye alıyorsunuz bizi? Neden? Çünkü benim bir kariyerim var. Ben gencim, güzelim daha. Bakın güzelim gördüğünüz gibi. Yani e, benim e, internet sitem var. Online sevenlerimle buluşacaktım. Daha bir sürü şey yapacaktım. Beni öldürüp ne yapacaksınız ki zaten?
Dur! Şevket beni al kardeş. Toprağım. Yanımda bir de bunu alın. Çok severim, en sevdiğim. İkimiz beraber geliriz promosyonlu. Hadi.
İyi iyi. Bu Arap radyosu gibi vır vır konuşanı bırakın. Bu kıvırcığı onunla beraber alın götürün. Hadi.
O ne? O şekilde mi alacaksınız?
Hayır.
Şevket!
Yok yok yok. Hiç olmaz.
Kurtaracağız, merak etme sen.
Ben ne olacağım?
Ay! Bırakın beni.
Yavaş.
Ay Miloş'um merak etme. Ben seni kurtaracağım, merak etme.
Yavaş, yavaş.
Yani Süleyman abicim ayıp olmuyor mu ya?
Şebnem. Hadi abi. Hadi, hadi, hadi.
<laughs> Ya delireceğim ya. Ya ben şu an kazara bir galaya gidecek olsam ki gidebilirim her an. Ay şu parayla bana bir çift ayakkabı bile alamayız ya.
Vallahi ben de bu ay inanılmaz harcama yaptım. Sıfırım yani, sıfır.
Ya ben de teknenin kredisini daha yeni ödedim. Ya çıksa çıksa en fazla üç beş bin bir şey çıkar benden.
Bana hiç bakmayın. Çünkü benim para kontrolüm teyzemde. Neden? Çarçur ediyormuşum. Ondan da isteyemeyeceğime göre.
Ee, ne yapacağız peki?
Vallahi yapacak bir şey yok. Ayvayı yedik. Bu yani.
Benim ne işim var burada anlamıyorum ki.
Seni yalnız mı bırakacaktım aşkım?
Keşke seni tek başına alsalardı.
Olur mu öyle şey? Ama ben senin için ölmeyi bile göze alırım.
İşte, tövbe de iptal. Ağzından yer alsın, söyleme öyle şeyler ya.
Kıyamazmış da bana, hala çok severmiş beni.
Sevmiyorum. Hala sana çok kızgınım.
Tamam ama, ama affet artık beni lütfen yani. Lütfen artık ama.
Geçiniz efendim, geçiniz. Bitti o işler, geçiniz.
Bitmedi, geçemem vallahi, kusura bakma.
Ay çok pardon ama biz burada pavyon fedaileri tarafından rehin alınmışız. Senin de aklın başın nerede ya?
Tamam tamam, çıkınca konuşuruz bunları, merak etme.
Susacak mısın?
Ben zaten dışarıda sana kendimi affettireceğim, sen merak etme her türlü.
O ne be?
Tamam baba. Tamam anladım. Tamam ben birazdan çıkarım. Çok sağ ol.
Ne dedi ne dedi?
Hafta sonu olduğu için E F T yapamam. Anca pazartesi günü geçer hesaba dedi.
He? Şimdi tam bittik, tam bittik.
Yok, o kadar değil. Yani eve git kasada ne varsa al dedi. Yani o kadar yokmuş ama gidip bir bakacağız. En azından bir kısmını toparlayabilirsek.
Tamam ya, işin gücün konuşmak. Hadi gidelim hadi.
Ha, bunu diyen de sensin yani Şebnem.
Hadi hadi.
Niye kızdın sana ya?
Hep kızıyor.
Selim'le konuştum. Vallahi Müfit abi salmıyorlarmış. Yüklü para istiyorlarmış.
Yapma ya.
Vallahi. Şimdi çocuklar para toparlamaya çalışıyor.
Siz ne kaynatıyorsunuz öyle bakayım?
Aşkım maşallah de.
Maşallah.
Sizin güzelliğinizden bahsediyorduk Seniha Hanım ya.
Aa, teşekkür ederim de daha hiçbir şey yapmadık.
İşte ona rağmen prensesler gibisiniz maşallah.
Ay çok teşekkür ederim. Keşke Müfit de burada olsaydı.
Vallahi bence Müfit abi çok beğenecek sizi. Ya bence tekrar aşık olacak.
<laughs>
Ben bakarım.
Gel gel. Merhaba.
Hoş geldin İzafet.
Ay hoş buldum.
Benim saçım bitiyor. Birazdan sana geçerler, tamam mı?
Ay süper, şahane bir zamanlamayla gelmişim desenize. Ee, ne yaptınız dün akşam? Eğlendiniz mi?
Aa! Ya bugün Seniha Hanım'ın en mutlu günü. Biz mi konuşacağız? Ay çok ayıp İzafetçim ya. Daha yapacak bir sürü işimiz var.
Ne gibi?
İsim. Ayakkabının altına isim yazacağız.
Ben hazırlığımı yaptım da geldim. Kurşun kalemimi getirdim. Daha basar basmaz silinecek inşallah.
İnşallah.
Aa! Ay! Ne yapıyorsun acaba?
Çok güzel oldu.
Ay! Platin bana hiç yakışmaz ki bir kere.
Saçmalama, en sevdiklerimden. Güzel oldu. Bak, aklıma ne geldi biliyor musun?
Bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum.
Bak şimdi mesela sen pavyon şarkıcısıymışsın, az solist. Ben de senin aşkından kendini pavyonlara vurmuş bir adam.
Görgüsüz ayı! İnsanın başından aşağı kovayla gül mü dökülürmüş? Alırsın böyle eline bir iki tane böyle serpiştirirsin.
Ama Almiloş'um.
Ay Miloş'um deme bana. Ben herkesin az solisti, gönüllerin Aymiloş'uyum.
Bir hayal bile kurdurmuyorsun ama.
Ya, iyi de sen de bir doğru düzgün hayal kurmuyorsun ki canım. Hep böyle az soliste aşık olan adam mı geliyor aklına gele gele? Hayır ayrıca ben şarkıcı olsam böyle bir yerde mi şarkı söylerim? Gider harbiye açık havada söylerim canım.
Ya tabii canım, açık havada söylersin, kapalı havada söylersin, rüzgarlı havada söylersin, yağmurlu havada. Sen her yerde söylersin. Hatta onu geçtim, sen opera bile söylersin. Santa Lucia. Çok mu ses yaptık?
Hayır, sadece su getirdim. Ama içmiyorsanız geri götürebilirim.
Ha. Yok yok içeriz, tamam.
Şey kardeş bey, biz acaba Müfit abi bir görse miydik bir kere?
Paralar gelince görürsün Müfit abinizi.
Ha. Bu kadar açık ve net.
Dini imanı para bunların ya. Öyle değil mi? Ayla. <laughs> Ayla, Necla, Fatma.
Çok keyfin çok yerinde. Burada sıkıştık kaldık.
beş yüz de burada var. yirmi beş bin beş yüz. yirmi altı bin lira ediyor arkadaşlar.
Ee, gerisini nasıl toparlayacağız?
Ya kainatla Can'ı bir arayalım. Belki bir yardımları dokunur.
Can'la kainatta o kadar para mı var?
Ya ne arasın onlarda o kadar para? Da ben yine de bir sorayım.
Hemen dönerim.
Şebnem mi?
Yok, e, bu benim setten arkadaşım.
Ben de.
Şebnem ne yaptınız?
Ya biz parayı tamamlayamadık da Kainat size de bir soralım dedik belki bir yerden.
Bende hiç yok ki. Güneş'in dershane parası var, babamın borcu var. Tamamlayamadım onları daha. Can, sende para var mı? Yani ne kadar çıkarsa artık.
Vallahi bin iki bin anca bulabilirim. O da çok zor şu an.
Bin iki bin anca bulabilirim, o da zor diyor.
Aa, anladım. Normal tabii. O zaman şey tamam siz bir şey çaktırmayın, biz bir şekilde halletmeye çalışacağız, tamam mı?
Şebnem bir dakika. Seniha Hanım makyajı bittikten sonra kafeye geçecekmiş.
Tamam o zaman siz de onunla birlikte kafeye geçin. Her şey normalmiş gibi davranmaya devam edin. Ben haber vereyim, tamam mı?
Tamam, görüşürüz. Siz teyzemle kafeye geçin, bir şey çaktırmayın diyor. Arayacakmış yine.
Hadi hayırlısı.
Şimdi yirmi altı bin lira bizde var. Can da bir iki bin lira bulabilirse bir yerlerden. Etti yirmi sekiz bin. Hadi kastık kastık biz taş çatlasın bu parayı otuz bin lira yapabiliriz arkadaşlar. Hayatta elli bine tamamlayamayız.
Tamamlarız. Evet, benim bir fikrim var.
Mahpuslarda çürüyeceğiz. Alım ilam, alım ilam. Mahpushanelere düşmüşem ben senin için alım ila. Bildiğin gibi seni severken nasıl çıkam özgürlüğe alım ila. Özgürden bozma Akif öf. Çok çişim geldi. Pardon, bakar mısın? Gardiyan! Gardiyan aç!
Ne yapıyorsun?
Aç kapıyı! Gardiyan!
Ne oluyor?
Tuvalete gideceğim.
Gidemezsin.
Ne yapıyorsun? Bırakırım ha buraya.
Allah Allah. Tutsana biraz kardeşim.
Ya tamam olmaz. Çok gerginim. Ayrıca burası çok soğuk. Bu kadar soğukta tutulmuyor. Düşün ki sekiz saat otobüs yolculuğu yapıyorum. Son dakikalarındayım.
İyi tamam. Uzatma yürü.
Sen onu... Buraya mı bırakayım sen de Allah aşkına?
Ya gitme. Gittim delirtecek bu çocuk, beni delirtecek ya.
İçeride oyalanma. İşini bitir çabuk çık.
Ne yapacağım başka?
Selamünaleyküm. Abi ne oldu ya? Paralar geldi mi?
Daha bir haberi yok, bekliyoruz.
Bekleyelim bakalım.
Ya az önce söyleyemedim de paralar gelince ne diyeceğiz biz bu lavuklara? Heriflerin aradığı adam elimizde değil ki.
Vallahi bunu gidip patrona soracaksın işte. Çocukları çok pis kekledi. Gerisini düşünür herhalde.
Ahlaksız, şahsiyetsiz herifler.
Bir çanta bulamadınız mı?
Sen bunu bulduğumuzu dua et. Süleyman abi.
Önce içeridekileri bir alalım da.
Benim daha iyi bir fikrim var. Önce bir paraları görelim ha.
Tamam, paraları gördüğümüze göre biz artık Müfit abiyi alalım.
Bir sayalım değil mi?
Dur sayma. Saymadan önce benim bir fikrim var. Bak e, şey yapalım mı? Biz Müfit abiyi alalım, diğerleri sende kalsın. Neden? Çünkü Müfit abinin nikahı var. Öyle değil mi? Müfit abiyi alalım biz. Vallahi. E, olmadı. O zaman e, istediğin sorudan başlayabilirsiniz çocuklar. Allah e, zihin açıklığı versin.
Ulan siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Cin olmadan adam mı çarpacaksınız lan? Bunların yarısı sahte.
Allah seni kahretmesin Allah.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir, bir gelir misin abi? Bir şey söyleyeceğim. Şimdi benim sesim çok güzel. Az önce de saz çaldım, duymuşsundur ezgilerimi. Ben istiyorum ki yani artık sahneye çıkayım, bunu bir göstereyim. Mesela burada. Ne yapabiliriz? Sen bana yardımcı olur musun canım kardeşim?
Ben o işlerle ilgilenmiyorum. Bizim menajerimiz var Şinasi.
Abi, ne bakıyorsun kız? Şunu sazı da. Koş kız koş.
Allah!
O güzel topuklarınıza yazık olacak, yazık.
Onu vurmayın, bunu vurun.
Bin, ne? Çok sağ ol ya.
Ya Allah Allah ne var? Sanki evde bekleyenin var, eşin var, dostun var. Ayrıca senin yüzünden geldi bunlar bizim başımıza.
Benim yüzümden mi? Ya benimle ne alakası var? Pavyona gelmek isteyen sizdiniz. Bana ne ya? Bunları, bunları, bunları.
Ya ne demek ya Allah Allah? Deseydin arkadaşım pavyonda ne işimiz var deseydin. Evimizde güzel güzel oturalım deseydin. Demedin, demedin. O yüzden senin topuklarını... Hadi bay bay.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Neyse bunu da vurmayın yazık. Şimdi ben bir açıklama yapmak istiyorum. Ee, biz bir hata yaptık. O kutunun altına sahte paraları döşedik. Ama üstten üstten yerseniz eğer e, olgunları, irileri, suluları üstte onların hepsi gerçek. Valla biz Müfit abi alalım. Şu nikah bir olsun. Valla düğündeki bütün altınları falan her şeyi size getireceğim ben.
Genius bu kız, bu kız genius. Süper fikir.
Öyle tabii. Şimdi valla bak tek taşı, beş taşı, üç taşı, burması, kuplusu, kupsuzu, yarım altını, çeyrek altını hepsini getireceğim valla.
Olmaz, olmaz. Altın fiyatları düştü şimdi.
Sen ona ne bakıyorsun? Ee, Obama ile iki polemik yaratırım ki. Farkındaysanız yaratırım. Hemen yükseltirim şeyleri ben. Allah!
Kalk kalk kalk.
Müfit burada değilmiş, bize yalan söylemişler.
Allah!
Seni var ya gebertirim.
Hadi hadi. Ya gebermiş adamı nereye gebertiyorsun?
Ay pavyonculara da mı güvenemeyeceğim?
Ya kaçarken konuşma bari.
Ay dur! Paralar orada kaldı.
Yapacak bir şey yok.